Benim çalıştığım, oynadığım süre zarfında iki binden iki bin on üçe kadar işte on iki on üç sezon belki çok şey veremedi ama şu an mesela Anelka günümüz futbolunda olsa, yani şu an Mbappe yüz milyonsa üç yüz milyon euro ederdi.
Başka bir şeydi değil mi?
Başka bir şeydi yani. Bir gün onunla bir anımı anlatayım da öyle kapatalım. Yedek takımda benle Anelka oynuyor. Alt takımda da Alex'le Nobre oynuyor. Daum zamanı. Bir top işte bana, ben de Alex pozisyonunda oynuyorum. Arkada oynuyorum ben. on numara pozisyonunda. Önünde Anelka. Büyük sahada çift kale oynuyoruz yani. Taktik antrenman yapıyoruz. Top bana geldi. Anelka da zaten hep öne koşu yapardı. Patlayıcıyı çok yüksek ya. Bildiğim birden beşe atıyor yani. Biz birden üçü yap- yapabiliyoruz da zorla. Bu birden beşi direkt atıyor. Attım pası ama hızlı attım. Allah kahretmesin dedim ya. Böyle arkamı döndüm. Yani kötü pas attım diye. Şimdi hocam hoca kızar diye arkamı döndüm. Sonra böyle arkamı dönünce bir baktım Anelka topu almış, kaleciyi geçmiş, <laughs> boş kale atmış. <laughs> Dedim ki nasıl bunu nasıl becerdi dedim ya. Yani bu top rüzgardan mı döndü dedim. Rüzgar diyor hava güneşli. Öyle bir anım vardı. Muazzam. Yani çalıştığım, oynadığım, karşı rakiple oynadığım bu kadar çabuk oyuncu ben hayatımda hiç görmedim.